Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Yapımı oldukça kolay bir model anlatacağım sizlere. İnşallah beğenir, inşallah memnun kalırsınız. Elimde kar topu Baby Oni'nin ipi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi rengimiz de çok hoş. Almak isterseniz numarasını da şöyle vereyim. Gördüğünüz gibi şu renk numarasını vererekten bu ipin rengini beğendiyseniz alabilirsiniz. Bebe yünü arkadaşlar elimdeki. Bununla sizlere çok güzel bir model anlatacağım. Fıstıklı bir model anlatacağım. Tığım ise şöyle 6 numara 3.50 mimi, şöyle gördüğünüz gibi kalın bir tığla örüm yapacağım. Elimden gelince sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. İnşallah memnun kalırsınız. Şöyle hemen ben ipimin hemen ayarladım. Görüntümü falan durduraraktan tığımı da gösterdim. İpimi sabitliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım arkadaşlar. Küçük bir model anlatacağım için hemen şöyle zincirlerimi çekiyorum model kurulumu için. 5'in katları olaraktan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Zincirlerimizi, trabzanlarınızı 5'in katları olaraktan çekebilirsiniz. Ben zincirlerimi fazladan çekeceğim. Kalan zincir kalabilir. Hiç sorun değil. Hemen zincirlerimi çekip devam ediyorum. Gördüğünüz gibi biraz zincirlerimi çektim. Tığın başını alıyorum. 1, 2, 3, 4. bataraktan ikili trabzanımı uyguluyorum. Tığın başını alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. Tığın başını alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. Tığın başını alıyorum. Bir sonrakine batıp ikili trabzan. Bir sonrakine batıp ikili trabzanlarımı yapıyorum. 5'in katları olaraktan trabzanlarınızı ayarlayabilirsiniz. Kenar trabzanı ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Bakın ikili ikili olaraktan eşit bir şekilde trabzanlarımı uyguluyorum. Zincirin içine batıyorum, çekiyorum. İkili trabzan aynı yere batmışız arkadaşlar. Bakın biraz tığımız kalın olduğu için o yüzden zincirlerimizi ilk başta yaptığımız zincirleri biraz hafif bol çekersek bu batarken zorlanmayız. Gördüğünüz gibi ben böyle yapacağım modeli anlatacağım kadar trabzanlarımı uygulayıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, trabzanlarımı uyguladım. Bakın. Şöyle. Şimdi yapmamız gereken işlem 1, 2, 3, 4 zincir modelimi çeviriyorum. Her zaman zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Birinciye değil ikinciye bataraktan ikili trabzanımı uyguluyorum. Hemen yanına bir adet daha ve yanına bir adet, yanına bir adet daha uyguluyorum. İkili trabzan, bakın ikisini bir, ikisini bir, 1, 2, 3, 4, 5 tığın başını alıyorum. Batıyorum ve ikili trabzanımı uyguluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığın başını alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye bataraktan bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığın başını alıyorum. Aynı yere tekrardan ve aynı yere tekrardan bataraktan ikili trabzanımı yapıyorum. 3 tane yan yana ikili trabzanımızı uyguladık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, pardon 4 zincir. Tığın başını alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye ikili trabzanımı uyguladım. Aynı yere tekrar batıp tekrardan aynı yere tekrardan. 1, 2, 3, 4 zincir. 4, 5.ye batıyorum. Aynısını ve tekrardan ve tekrardan. Gördüğünüz gibi üçlü bir şekilde trabzan aynı yere bataraktan uyguluyoruz. Birinci sıramız çok kolay ve basit. 3 ve tekrardan yaptık. 4 5.ye batıp kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. İkili trabzan. Bakın bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. Tığın başını alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. Sonrakine batıp ikili trabzan ve iki trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzanımı uyguladım. Birinci sıramızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bir üst sıradayız. Modelimiz çok kolay demiştim. İki sıradan oluşan bir modelimiz. 2, 3, 4 çevirdim. Zincirimizi her zaman trabzandan ve bir sonrakine batıp ikili trabzanlarımızı yapıyoruz.
Her birine battım gördüğünüz gibi. 1 2 3 4 zincir. Bakın çektim 4 zincirimi. Trabzanların tepesine battım. Tığın başını alıyorum. Buradaki boşluğa bir uzataraktan 1 2 3 bu tarafta bakın 1 2 3 tane yapmıştık ya, bu aradaki boşluk. Bir de bu taraftaki boşluktan uzataraktan 1 2 üçlü fıstığımı yaptım ve ikisini birlikte kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi. 1 2 3 4 zincir, tığın başını alıyorum. Bakın bu tarafı 1 uzatıyorum. 2 3 4 tane yaptım. Dörtlü yapmayı düşünüyorum. Biraz az geldi. Tığın başını alıyorum. Bir sonraki bakın 3 tane trabzan, diğer taraftaki boşluk. 1 2 3 4. Hepsini birlikte kapatıyorum. Bakın buradakini tuttum ki daha düzgün dursun diye ve birleştirdim. Bakın dörtlü daha güzel oldu. Bu üçlüydü. Dörtlü daha sıkı ve tok durdu. Tabi size kalmış bir şey. Daha az daha sık yapabilirsiniz. 1 2 3 4 zincir. Bakın hemen şöyle modelimiz 3 tane. Burada ilk önce hemen bu tarafını, sağ tarafını 1 2 3 4 çektim. Kapatmıyorum. Tığın başına tekrar alıyorum. Bu tarafa 1 2 3 tane atladım. Diğer tarafa batıp 1 2 3 4. Hepsini birlikte bakın kapattım. 1 2 3 4 zincir. Şöyle tuttuğum zaman daha güzel duracak arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Tekrardan 1 2 3 4. Karşı taraf 1 2 3 4. Hepsini birlikte topluyorum ve kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir ve kenar trabzanımızı uyguluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kenar trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kaç tane ise.
Bakın 4 tane yaptım. 3, 4 zincir modelimi çevirdim. İkinciye bataraktan ikili trabzanlarımı uyguluyorum. Ve şimdi dediğim gibi iki sıradan oluşan bir modelimiz olduğu için hemen tığın başını alıyorum. Bu ortada birleştirip kapattığım yerin tepesine batıraraktan, pardon, 1 2 3 4 zincir, kapattığım yerin tepesine bataraktan bir tane trabzan, ikinci trabzan aynı yere, tığın başını alıyorum, ilmeğimi çekiyorum, 3 tane trabzan, 1 2 3 4 zincir. Yani başta ne yaptıysak aynı işlemi tekrarlamış oluyoruz. Pardon, yanlış yere batmışız. 2 3 4 zincir, bir sonrakine bakın tekrardan 1 2 3 4 zincir, bir sonrakinin tepe kısmına. Bu fıstık olayı size kalmış bir şey. Daha az ve daha sık çalışabilirsiniz. Ben dörtlü çalıştım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu sıramızı da bitirdik. Kenar trabzanlarımızı uyguluyoruz. İkisini bir toplayıp ikisini bir. Bakın hepsine battım. Zincirimizi trabzandan saymıştık. Onu da tepesine batıyoruz. Buradaki altta sayımız bakın 1 2 3 4 5 6 taneydi. 1 2 3 4 5 6 tane oldu. 4 çeviriyoruz. Bir sonrakine bataraktan devam ediyoruz.
1, 2, 3, 4 zincir. Evet, şimdi gördüğünüz gibi 3 taneydi ya, tığın başını alıyorum. İlk önce bu tarafı, karenin bu tarafında sağ tarafını 1, 2, 3, 4 tane olaraktan dolduruyorum. Biraz daha uzun yapacağım. Bakın ilmeğimi çektim, uzattım. Tığın başını aldım, uzattım. 3, 4. Tığın başını alıyorum. Bir sonrakine 2, 3, 4. Hepsini birlikte kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve 1, 2. Birazcık daha şu uzunluğu sağlamam lazım. 1, 2, 3, 4. Hemen karşıdaki 1, 2, 3, 4. Kapattım. Bakın bu şekilde modelimizi uyguluyoruz. Aralarda 1, 2, 3, 4 zincir ve tekrardan aynı işlem. Hepsini birlikte kapatıyoruz. Bu şekilde, yani şu üçlü trabzanımızın bakın alttaki hem bu tarafa 4 tane dolduruyoruz, hem bu tarafa ve ortada birleştiriyoruz. Bu sıramızı da bitireyim. Bir sıra daha öreyim arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğiz. Evet arkadaşlar, böyle bir sıra daha yaptım. Modelimiz tam ortaya çıktı. Bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi ön tarafı böyle, arkadan görünümü de bu şekilde. Yani iki taraflı da aynı. Biraz bu taraftan daha fıstıklarımız daha düz ve güzel duruyor. Detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle önceden de farklı bir iple yaptım arkadaşlar. Alize Angora Gold'la aynı çalışmamız şöyle gördüğünüz gibi krem rengimizde simli bir iple, arkadan görünümü ve önden görünümü bu şekilde. Aynı model ve iplerimiz farklı. Hangisinde daha çok beğendiyseniz onunla çalışabilirsiniz. Farklı iplerle de daha farklı şekillerde durabilir arkadaşlar. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi İki ipin arasındaki farkı görebilirsiniz. Biri bebe yünümüz, kartopunun biri de Angora Gold serisinin ipi arkadaşlar. Krem renk ve mor. Elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde anlattım. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Yeni videolarımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.